Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ilişkiniz için, partnerle durumunuz için bir enerji kartı seçeceğim. Daha sonra geçmiş, şimdiki zaman, gelecek. Siz ortak enerji ve partner olarak bakacağım. Terazi burcu. Aşk. Kartınız, enerji kartınız arkadaşlar şaman kartlarından büyüme kartı. Bu dönem özellikle ilişkiyle ilgili ne demek bu? Aşama kaydetmek olabilir. Duygularınızın olgunlaşması manasında olabilir karşılıklı. Ya da ilişkiye daha olgun bir açıdan bakabilmek, olgun bir bakış açısıyla bakabilmek manasına gelir. Zaten diğer kartların çıkışı itibariyle de bunu belki de daha net anlayabileceğiz. Ama dediğim gibi bir büyüme, belki de ilişkinin bir aşama kaydetmesi gibi bir durum söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Bakalım. Önce şimdiki zamana bakıyoruz. Siz, partner, ortak. Şimdi arkadaşlar özellikle yakın geçmişe de baktığım zaman partnerle gerçekten aranızda öncelikle şöyle söyleyeyim ya da partner adayıyla güzel bir enerji görüyorum. Size baktığım zaman özellikle bu kişiyle, partnerinizle, partner adayınızla mutlu bir yuva kurmak istemiş olabilirsiniz. Yaşınız çok küçüktür ama ciddi bir ilişki gerçekten yaşamak istemişsinizdir ve bu kişiyle gerçekten nasıl söyleyebilirim bir tamamlanma hissetmiş olduğunuzu görüyorum. Evet, yuva sıcaklığı hissetmiş olduğunuzu görüyorum. Partnerinizle ilişkinize gerçekten hani sevgi dolu bir bakış açınız olduğunu görüyorum ve kendinizi bu insanın yanında, partnerinizin yanında mutlu hissettiğinizi ve onunla mutlu bir gelecek paylaşmak istediğinizi görüyorum. Partnere baktığım zaman ise gelişmekten yana, değişimden yana bir takım enerjiler var. İlerlemek, tıkalı olarak kalmamak, yeniliklere açık olmak, ilerletmek gibi bir enerjisi var geçmişe baktığımızda.
Zaten bunlar için biliyorsunuz açıklama kartları da seçeceğim. Ortak enerjinize ya da ağırlıklı merkezi enerjiye de baktığınız zaman arkadaşlar Kupa Kralı kartı çok güzel bir enerji. Yani şöyle karşılıklı sevgi demek, aşk demek, romantizm demek, birbirini korumak, kollama isteği demek. Gerçekten samimi ve olgunlaşmış duygular anlamına geliyor baktığımızda. Şimdi bakalım. Önce sizin kartınıza başlayalım. Kupa onlusu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Özellikle hani dedim ya, bu kişiyle, partnerinizle hani mutlu bir yuva kurmak istemişsiniz. Gerçekten partnerinizi hayatınızda yuva sıcaklığı hissettiğiniz biri olarak görmüşsünüz ama belki de şöyle söyleyebilirim. Hayatınızda tamamlamanız gereken, elde etmeniz gereken başka başarılar, başka anlamlar, kendi kişiliğinizi bulma konusunda da belki bir takım yönelimleriniz olmuş olabilir. Zamanınızı oralara ayırmak olmuş olabilir. Ya da hatta bu ilişkiyi daha rahat yaşayabilmek açısından, daha iyi şekilde yaşayabilmek açısından daha fazla para kazanmak, daha fazla kariyere yönelmek olabilir ama hem dediğim gibi zaten partneriniz bir aileniz varsa onunla olan aileniz ve kendi şahsınız arasında da bir dengeyi sağlamayı güzel başarmışsınız. Evet, bir yandan nasıl söyleyebilirim? Özgürlüğünüze düşkünsünüz. Bir yandan hayatta başarmak istediğiniz şeyler var. Kendinizi kişi olarak, birey olarak güvende hissettiğiniz şeyler var. Hissetmek istediğiniz durumlar var. Bir yandan da bu kişiyle sıcak bir yuva kurmak, sıcak bir ilişki yaşamak gibi aradaki dengeyi güzel sağlamış gibi gözüküyorsunuz geçmişe baktığımızda. Yani ne kendinizden ödün vermek ne de bu ilişkiden ödün vermek gibi bir pozisyona girmişsiniz. İkisini de güzel dengelemiş gibi gözüküyorsunuz. Partnere bakalım. Ya da bu ilişki içerisinde evet ben seninle bir ilişki istiyorum. Gerçekten mutlu bir işte ilişki istiyorum ama şahsi nasıl söyleyebilirim düşüncelerimden, duruşumdan da taviz vermeden, karakterimden de taviz vermeden gibi bir pozisyon takılmış olabilirsiniz. Partnerinize baktığımız zaman arkadaşlar, partneriniz de özellikle aranızda bir kırgınlık ya da küslük vesaire olduysa barışmak, henüz çıkmaya başlamadıysanız birbirinize uzaktan bakışma bir potansiyel durum varsa çıkmak, bir yerlerde bir şeyler içmek ve ilişkiyi başlatmak ve ilerletmek. Zaten halihazırda bir partnerlik ilişkiniz var ise arkadaşlar, bu ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarıp sizi arkadaşlarıyla tanıştırmak, bir kutlama yapmak ve ilerleme yolunda bir takım istekleri olmuş. Belki de bu yolda da adımlar atmış olabilir size baktığımız zaman. Ortak enerjinize bakalım.
Merkezi enerji. Merkezi enerjide sevgi var arkadaşlar. Gerçekten. Evet. Sevgi ve umut var arkadaşlar. Gerçekten bu ilişki her ikiniz için de belki hayata genel bakış açınızda olmuş olabilir. Bu ilişkiye bakış açınızdan olmuş olabilir. Yani bu ilişki hayata sizin bakış açınız adından da yaşama sevinci vermek, umut vermek adına. Yani güzel duygular vermiş size. Özellikle bir kırgınlık vesaire yaşadıysanız bundan bir iyileşme süreci, yaralarınızı belki ayrı ayrı yaşadığınız ilişkilerden bir iyileşme süreci olarak da bu ilişkiyi görmüş olabilirsiniz ama en nihayetinde dediğim gibi size mutluluk vermiş gibi gözüküyor karşılıklı olarak baktığımızda. Mutluluk ve umut vermiş hayata dair. Şimdiki zamana bakalım. Siz, partner, ortak. Şimdi arkadaşlar şimdiki zamana baktığımda özellikle sizde partnere anlatmak istediğiniz bir şeyler var. Yani artık içinizde tutamıyorsunuz ve özellikle ilişkinizin durağan bir pozisyonda olduğunu düşünüyorsunuz ya da bir türlü başlayamadığını düşünüyorsunuz. Bu ilişkiyi bir an önce harekete geçirmek adına bir takım girişimlerde bulunma isteği adeta içinizden taşıyor gibi gözüküyor. Partnerinize de baktığım zaman özellikle şimdi belli bir azınlık için şöyle bir durum olabilir. Partneriniz siz ve başkası arasında kalmış olabilir. Bununla ilgili tercih yapmak durumunda olabilir küçük bir azınlığınız için, ama büyük bir çoğunluğunuz için yine baktığım zaman partnerinizin size karşı gerçekten bir sevgisi olduğunu, size karşı bir aşk beslediğini, size karşı gerçekten güzel duyguları olduğunu şu an için görüyorum. Yalnız ilişkiyi etkileyen merkezi ya da ağırlıklı enerjiye baktığımız zaman ise arkadaşlar kılıç ikilisi kartı. Kılıç ikilisi kartı da karar verememek, daha çok vermemekle ilgili bir karttır. Bakın tam ekrandan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kadının gözlerindeki bant aslında şeffaf. Aslında görebiliyor fakat görmezden geliyor. Bir takım korkularımız, ön yargılarımız, kendimizi henüz hazır hissetmememiz vesaire sebeplerden dolayı bazen biliriz karar vermemiz gerekmektedir. Ama o karar vermeyi ne yapabilirim ki şu anda imkanlar bu diyerekten geciktiriyor olabiliriz. Belki biraz daha düşünmek isteyebiliriz. Böyle bir enerji şu anda ilişkiyi etkiliyor gibi gözüküyor. Bakalım size. Değnek sekizlisi.
<laughs> Değnek sekizlisine değnek sekizlisi çıktı arkadaşlar. Bakın yani çok yoğun bir şekilde dediğim gibi hem olayların hızlı gelişmesi, ilerlemesi, aşama kaydetmesi hem de bir an önce partnere anlatmak istediğiniz bir şeyler var. Dile getirmek istediğiniz belki duygular var. Belki bugünlerde bir iletişim, nasıl söyleyebilirim, girişiminde bulunabilirsiniz. Partnere doğru belki bir mesaj atabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir sizde bir hareketlilik görüyorum baktığımız zaman. Yani onaylandı. İkisi de aynı kart olarak karşımıza çıkıyor. Partnere bakalım. Şimdi arkadaşlar partneriniz de size karşı şöyle söyleyeyim, sevgisi belki olgunlaşma kartı, büyüme kartı, partnerin bu imparator kartı ile alakalı olabilir. Size gün geçtikçe sevgisi ve ilgisi daha da artan bir kişiden bahsediyoruz. Duyguları daha da artan bir kişiden bahsediyoruz. Belki ilk başta hani arkadaş olarak başlayalım ve ilerlesin gibi gözüyle bakmış olabilir bu kişi. Ama gittikçe sanki duyguları daha korumacı, daha gerçekten seven, daha fazla önemseyen, evet bu sevdiğini ve önemsediğini çok kolay kolay göstermeyen fakat gerçekten içinde koruyucu ve samimi hisler olan bir kişiye doğru dönüştüğünü açıkçası görebiliyoruz. Partnerinize ya da bu partner adayınıza baktığımız zaman sevgili terazi burçları. Hani böyle gözün, bakın bu melek farkında mısınız? İki aşığı koruyor, kutsuyor onları, işte neyse kol kanat geriyor. Bu da bir imparator var ve çocuklara uzaktan göz kulak oluyor. Yani o şekilde düşünün. Yani gerçekten bu kişinin size karşı hem olgunlaşmış hem de korumacı hisleri olduğunu görüyorum. Ama biraz böyle kontrolcü oluyor olabilir. Biraz böyle duygularını göstermekten imtina ediyor olabilir partneriniz. Kılıç ikilisine bakalım. Evet. Şimdi yine de, kader çarkı kartı çıktı ki partnerinizde. Yani bu kılıç ikilisi enerjisini yüksek ihtimalle partnerinizin enerjisi olup ilişkiye ortak enerjiye yansıyor, etkiliyor, yönlendiriyor olabilir arkadaşlar. Şimdi partneriniz bu ilişkiyle ilgili ya şöyle söyleyebilirim. Büyüme sürecine ne zaman girmeliyiz ya da büyüme sürecini nasıl gerçekleştirmeliyiz ile ilgili bir kararsızlık sürecinden geçiyor. Yani bir ilerleme isteği var. Evet, bu ilerlemenin, büyümenin zamanı geldiğini düşünülüyor. Yine kader çarkına da büyüme olarak bakacak olursak eğer, evet böyle bir istek var.
Ama dediğim gibi bir de imparator enerjisi olduğu için kendisinde ya bunun nasıl yapılması gerektiği konusunda bir kararsızlık içerisinde ya da şu an için yapılıp yapılmaması konusunda aşama kaydedip kaydetmeme konusunda bir böyle nasıl söyleyebilirim ikilemde gibi gözüküyor kalbinizdeki kişi. İmparatorlar biliyorsunuz stratejik insanlardır. Fazlasıyla akli şekilde hareket eden insanlardır. Bu da ondan kaynaklanıyor olabilir ve onun bu tutumu ve kararsızlığı da sizde bir an önce bir sabırsızlık hissiyatı da yaratıyor olabilir arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum her zaman, muhtemel geleceğe bakalım. Şimdi arkadaşlar genel itibariyle şöyle 3 kartı özet geçecek olursam ayrıntıya girmeden önce. Şimdi partnerinizden size bir teklif gelebilir. Küçük ama somut bir teklif ileriki zamanlarda. Fakat belki de siz bu teklif karşısında bu sefer siz bir kararsızlık ya da dengeyi sağlayamama durumu yaşayabilirsiniz. Belki bu teklif biraz beklediğinizden geç geleceği için olabilir. Belki partnerinizin bu kontrolcü davranması size yeteri kadar size bir şeyler hissetmediği endişesini vermiş olabilir. Bilemiyorum ama bu gelecek olan teklif somut adım, küçük ama olgunlaşmaya meyilli olan adım karşısında belki biraz bocalayabilirsiniz arkadaşlar baktığımızda. Ve belki de bu bocalamayla birlikte arkadaşlar biraz birbirinizden belki iletişim kopuk olabilir. Biraz böyle birbirinizi belki yanlış anlaşılmalar araya girebilir. Biraz böyle birbirinizden uzak kalma, soğuk kalma durumu açıkçası ilişkiye etkili olabilir. Tabii ki bu olsa bile sonsuza kadar sürecek diye her zaman söylüyorum. Durum yok ve özgür iradeniz de her zaman asıl burada etkili olandır. Şimdi bakalım. İsterseniz önce partnere bakalım. Tılsım Prensi kartına. Ondan sonra sizin kararsızlık kartınıza geçelim. Bakalım alakalı konular mı yoksa başka bir şeyle ilgili mi? Evet. Şimdi arkadaşlar muhtemelen şöyle söyleyeyim. Sizin bu yaşayacağınız kararsızlık, partnerden size bir teklif gelmesi neticesinde yaşayacağınız kararsızlık arkadaşlar, partnerde bir hayal kırıklığına belki de sebep olabilir. Yani işte eyvah şansımızı mı kaçırdık, eyvah bak bana yüz vermedi, eyvah artık beni sevmiyor gibi gibi bu nasıl söyleyebilirim? Güzel hislerle, gerçekten samimi hislerle yaptığı teklif karşısında belki de sizin biraz böyle kararsız kalma durumunuz partnerde bir endişeye, sıkıntıya, kalp kırıklığına, arkadan vurulmuşluk hissine vesaireye sebep olabilir. Size bakalım.
Evet arkadaşlar, sizde böyle bir <clears throat> partnere karşı dediğim gibi bu kararsızlığınız sebebiyle de olabilir. Belki dediğim gibi işte partnerinizin buradaki imparator tavrından dolayı belki onu yanlış anlamanızdan ya da doğru anlıyor olsanız bile ben daha fazla romantizm istiyorum, daha fazla duyguların açıkça konuşulmasını istiyorum, daha fazla emin olmak istiyorum diye belki düşüncenizden kaynaklanıyor olabilir, bilemiyorum. Partnere karşı böyle bir kılıç kraliçesi tavrı takınabilirsiniz. Yani bu ne demek? Etrafınıza duvarlar örmek, fazla yanınıza yaklaştırmamak, soğuk davranmak, mesafeli davranmak, daha keskin hatları olan bir insan şeklinde davranabilirsiniz. Partneriniz bakın küçük samimi duygularla geliyor arkadaşlar, olgunlaşmamış hislerle geliyor ve bu onun gözünde korkutuyor, korkutabilir önümüzdeki günlerde. Dediğim gibi sizin bu kararsızlığınızdan dolayı takındığınız kılıç kraliçesi enerjisiyle birlikte sevgili terazi burçları. Merkezi enerjiye bakalım. Evet. Birbirinin yokluğunu hissetmek ama bu yokluğa karşı bir direnç arkadaşlar. Yani bu ne demek? İlişkiyi yönlendirecek olan merkezi enerji bu olarak gözüküyor. Birbirini belki özlemek, birbirinin yokluğunu hissetmek, birbirinden uzak kalmak. Ama bütün bu uzak kalmalara, bütün bu acıya, bütün işte bu karşıdaki kişinin yoksunluğunu hissetme enerjisine rağmen güçlü durmaya çalışmak ki bu enerjinin de özellikle güç enerjisinde, güç kartında sizin kılıç kraliçesi kartından açıkçası geldiğini düşünüyorum. Sizin enerjinizin daha çok bu sefer buraya yansıdığını ve yönlendirdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi belki de istediğinizi tam ve net bir şekilde alamadığınız sürece, yeterli olmadığı sürece, yani dedim ya burada genç bir enerjiyle partneriniz size geliyor olabilir ve siz kılıç kraliçesi olarak daha büyük bir enerji talebinde, daha net, daha inanacağınız, daha kendinizi güvende hissedeceğiniz bir enerji talep ediyor olabilirsiniz. Büyüme kartı bununla da alakalı olabilir. Ve bunu almadığınız sürece ya da en azından size verilmediğini düşündüğünüz sürece, bakın belki karşıdaki kişi veriyor ama siz yeterli görmüyor olabilirsiniz ve kararsız kaldığınız sürece birlikte arkadaşlar, dediğim gibi bir süre daha, bir süre birbirinizin yokluğunu çekebilirsiniz. Bir süre bir özlem, bir iletişimsizlik olabilir. Ama dediğim gibi güç kartı ile birlikte buna karşı direnç, buna karşı sanki bir şey hissetmiyormuş gibi gözükmek, buna karşı duygularını bastırmak, direnmek enerjisi önümüzdeki günlerde ilişkiyi yönlendirebilecek enerji olarak karşımıza çıkıyor. Ve dediğim gibi bunun daha çok sizin enerjinizin etkisi olup ilişkiye yansıdığını açıkçası düşünüyorum. Bu güç kartı enerjisinin baktığımız zaman sevgili terazi burçları.
Evet. Evet. Bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.